Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere patronların ve yabancıların hızlı şekilde ısrarla topladığı şirketleri birlikte inceleyeceğiz. Bunların içerisinde yan tahta şirketleri de mevcut. Bunların içerisinde uzun vadeli şirketler de, orta vadeli şirketler de mevcut. Hepsinin farklı yapısı, hepsinin farklı düşünce sistemiyle toplandığını, bunlara göre yatırım yapıldığını bilmemiz gerekiyor. Fakat biz biraz daha ziyade olarak orta ve uzun vadeye bakmaya çalışacağız ki böylece yabancının spekülatif veya bıyıklı yabancının geldiği hisselerden korunabilelim, uzak durabilelim. Daha fazla gerçek manada yabancının beğendiği ve uzun vadede oranını arttırarak yatırım yaptığı, getirilerini de dolar bazlı şekilde koruduğu hisselere bulalım diye. Burada mesela örnek olarak baktığımızda Ege Pro'yu, yani Ege Profil, Ekpro'yu görüyoruz. Coca-Cola'yı görüyoruz. Bunlar yabancının zaten içerisinde %80'ine sahip olduğu ve uzun vadedir de bu %80 oranının altına inmeyerek kademe kademe belli dönemlerde toplayıp belli dönemlerde satarak ama uzun vadede büyük payını yabancının tuttuğu şirketler olarak karşımıza çıkıyor. Bunlara baktığımız zaman biraz daha bıyıklı yabancının oyunlarından korunabiliyoruz ama bu da daha uzun vade bir yatırımı da yanında gerektiriyor diyebilirim çok önemli bir şekilde. Dediğim gibi hem kısa vadeye hem uzun vadeye hem orta vadeye birlikte bakacağız. Şimdi ilk önce bir aslında düzeltme yayınlamamız gerekiyor. Düzeltme ile ilgili konuşacağım. Çünkü neden? Geçen videoda iş yatırımı raporuna baktığımızda yabancıların elden çıkarttığı şirketlerde yanlışlıkla yabancıların aldığı şirketler kısmı, yani sol tarafı göstermişiz. Fakat normalde buna çok takılmayacağınızı da düşünüyorum ve biliyorum. Çünkü Finans ve Borsa kanalı izleyicileri genel itibariyle eğitim seviyesi çok yüksek izleyiciler, dikkati çok yüksek izleyiciler oluyor. Burada en çok artan, burada da en çok satan yazdığını, aslında en çok azalan yazdığını görebildiğinizi düşünüyorum. Bu yüzden de herhangi bir problem yaşamadığınızı düşünüyorum. Bu bağlamda tekrar günlük yabancı oranları tablosu iş yatırım tarafından baktığınızda bu düzeltmeyi kendiniz yapabilirsiniz. Zaten ekranda da gösteriliyor. Biz şimdi buradan hızlı bir şekilde Ak Yatırım'ın paylaştığı 07.06.24 tarihli rapora bir hızlıca bakalım ve göz gezdirelim. Şimdi burada baktığımızda iki tane önemli hisse aslında bizim için gündeme geliyor. Bunlardan bir tanesi Anadolu Sigorta. Zaten sigortalıcılık şirketlerinin uzun vadede başarılı olabileceğini ifade etmiştik. İkincisine baktığımızda ise Vesbe'yi görüyoruz. Vesbe'yi de zaten çok defa söylüyorduk ki hatta Vesbe ile korele şekilde farklı bir raporda da Ereğli'nin ve Kardemir'in de alım yaptığını, yabancının bu tarafa doğru da eğilimini arttırmaya yavaş yavaş başladığını göreceğiz. Neden? Çünkü her zaman söylediğimiz gibi FED faizleri indirince emtia fiyatları artacaktı ve Avrupa faizleri indirdiğinde Avrupa'ya satış yapan Vesbe gibi, Ereğli gibi şirketler tekrar gündeme gelecekti. Bunları da bu yüzden görebiliyoruz. Bugün baktığımızda bankacılık içerisinde uzun vadede sürekli olarak payını arttıran sadece Yapı Kredi'yi görüyoruz. Fakat Yapı Kredi de son bir ay, 1,5 aydır yabancı tarafından satışa uğruyor ve aslında aşağı doğru bir serüveni gerçekleşmeye devam ediyor. Şöyle yaklaştığımızda daha net görelim. Mesela bir Garanti Bankası'nda böyle bir olayın olmadığını, Halk Bankası'nda böyle bir olayın olmadığını görüyoruz. TSKB'de yine yukarı doğru eğilim var ama son dönemde satış yiyor. İşçe yine son dönemde, Akbank son dönemde yukarı doğru hareket etmiş ama bunlar da orta vadede yukarı hareket etse de orta kısa vadede aşağı doğru hareketlerini sürdürüyorlar. Bu yüzden burada bizim tercihlerimiz arasına giremiyorlar.
Aşağı doğru ilerlediğimizde siz bunları durdurarak da bakıp kendi hisselerinizin içerisinde de yorumlamalar gerçekleştirebilirsiniz. O yüzden ben hızlı hızlı devam edeceğim. Aksigorta'ya yine baktığımızda orta vadede yukarı giderken son dönemde de yukarı gitme eğilimini devam ettirdiğini görüyoruz. Anadolu Hayat orta uzun vadede düşerken son dönemde yukarı gitme eğilimini sürdürüyor. Ama bunların içerisinde yabancı tarafından en başarılı addedilen Anadolu Sigorta'ya baktığımızda yukarı yönlü serüvenini özellikle son dönemde de arttırarak devam ediyor. Ben Anadolu Hayat ve Anadolu Sigorta arasında kalsam ilk tercihim Anadolu Hayat olur. Fakat yabancıya baktığımız için bugün Anadolu Sigorta'nın daha revaçta olduğunu görebiliyoruz. Aşağı doğru hızlıca devam ediyorum. Mesela Coca-Cola'dan bahsetmiştik ve bakın Coca-Cola %81 oranıyla 2022 Mart ayındayken bugün 2024 Haziran'da %83 oranının da üzerinde hareket ediyor ve 85'lere kadar da değdiğini görüyoruz. Artık burada 83'ten 85'e, 85'ten 90'a gitmesinin çok da bir ehemmiyeti yok. Zaten şirketin %80'inden fazlasına yabancının sahip olduğunu görebiliyoruz. O yüzden burası dikkat etmemiz gereken önemli parametrelerden bir tanesi aslında. Aşağı doğru şöyle hızla devam ediyoruz. Burada Enerjisa'da iyi bir yabancı satışı olduğunu görüyoruz oransal olarak. Enka'da keza oransal olarak iyi yabancı satışı olduğunu görüyoruz. Ford Otomotiv'de keza 2022'den beri bir yabancı çıkışı olduğunu görüyoruz. Fakat bu demek değildir ki bu şirketlerde yabancı çıkışı var diye bu şirketler para kazandırmayacak, bu şirketler büyümeyecek, bu şirketler ileri gitmeyecek demek değildir. Bunun da ayrımını çok iyi bir şekilde yapmamız gerekiyor. Yine bahsettiğimiz Vesbe'ye geldiğimizde aşağı yukarı %4-5 civarındaki yabancı payını 2022'de bugün %18'lere kadar çıkarttığını hem uzun vade hem orta vade hem de kısa vadede Vesbe'nin alım serüveninin devam ettiğini görebiliyoruz. Tabii ki dönemsel olarak bakabilirsek 2022 Ekim'de sert bir satış yemiş, 2023 Ocağa kadar bunun devam ettiğini, sonra 2023 Şubat aylarında bir satış yiyip 2023 Nisan'a kadar devam ettiğini görüyoruz. Ama uzun vadesine baktığımızda yukarı gidişatı sağlıklı olan şirket olarak Vesbe'yi ve Anadolu Sigorta'yı özellikle gördüğümüzü ifade edebiliriz. Bunun yanı sıra ICBC'nin bir takas raporuna baktığımız zaman 11 Haziran'da yayınlandığını, BIST 30'un yabancı takasına sadece baktığını söylüyor. Burada önemli olan kriter bir hafta öncesiyle ayın 10'u arasındaki değişim farkı olan şu ilk kolon değil. Çünkü bu çok kısa vadeli bir değişim ve bizim buradan çıkarımlarımız çok daha zayıf, çok daha sığ kalacaktır. Çok büyük ihtimalle de bıyıklı yabancının veya yabancı yatırımcının spekülatif olarak gelip para kazanma isteğine de vesile olmuş. Burada onların aslında ekmeğine yağ dökmüş olacağız. O yüzden burada biz biraz daha bir ay öncesine göre değişime bakıp iyi büyüyen, iyi yabancı artışı olan, uzun vadeye yönelen şirketleri bulmamız lazım. Burada ilk şirket olarak Alarko Holding'i görüyoruz. Baktığımız zaman bir ay önce %15 payı varken bugün %27 payı var. Yani aşağı yukarı %11, %12 civarında bir yabancı değişimi söz konusu olmuş ki bu çok iyi. Yine Ereğli'ye baktığımız zaman 20.68'lerden 20.81'lere %0.13'lük bir yabancı payı artışı olduğunu görüyoruz ki bu güzel. Kardemir'e yine baktığımızda burada %12.90'lardan %15.60'lara geldiğini ve %2.70'lik bir yabancı alımına tabi olduğunu yine görebiliyoruz ki bu da oldukça güzel bir orandır.
Aslında burada baktığımız zaman yabancının ne kadar bizimle hemfikir olduğunu, yabancının ne kadar doğru konjektür analiziyle, makroekonomik analizlerle bu işin içerisine girdiğini de bir kez daha görebiliyoruz. Yine burada daha kısa vadelere bakmak isteyenler için iş yatırımda en çok artanlar listesinde hangilerinin ne kadar artış sağladığını görebiliyoruz. Özellikle kısa dönemdeki şirketlerimize işte yavaş yavaş Aztek, PC iletişim tarafına bir giriş olduğunu, Tektu, Burva tarafına girişler olduğunu görüyoruz. Biraz daha orta vadeye çektiğimizde haftalığa baktığımızda yine PC iletişimi burada görebiliyoruz. Burada Anele'yi, Alves'i yine görebiliyoruz. Aşağı doğru geldiğimizde aylık bazda biraz daha Europower'ın, biraz daha global menkul değerlerin devam ettiğini görebiliyoruz. Buralar bizim için önemlidir. Yine Aztek buralarda pozisyonlanabiliyor ama oranlar biraz daha kısa vadeye doğru kayıyor. Daha demin baktığımız Akbank'ın ve ICBC'nin forumlarında, raporlarında daha uzun vadeli bir analiz gördüğümüzü ifade edebiliriz. Şimdi buradan biraz da patronların aldığı şirketlere geçeceğiz. Çünkü yabancılar kadar patronların alımları da çok çok önemlidir. Hatta bana sorarsanız patronların uzun vadede topladığı hisseler yabancılardan çok daha önemlidir. Çünkü bir şirketi o şirketin sahibinden, ortaklarından, yönetim kurulundan daha iyi hiç kimse bilemez, ne kadar iyi analist olursa olsun. Zaten içeride de bu analistlerle birlikte ortaya çıkıyor. Şimdi ilk önce baktığımız zaman Enka'yı görüyoruz. Enka'nın bu hangi raporu? Tarihini hemen bulmaya çalışalım. Tarihine baktığımızda 05.06 tarihinde şirket ortağı olan doğrudan Şarık Ömer Tara'nın, ki Tara soyadına dikkat edin, bir daha karşılaşacağız. Paylarını 0.233'ten 0.235 seviyesine çıkarttığını 05.06 tarihinde görüyoruz. Hemen bir sonraki bildirime baktığımızda burada da Agam Mehmet Tara'nın, ki yönetim kurulu başkanı ve genel müdür olduğunu görüyoruz. Bu sefer de 05.06.2024 tarihinde yine soyadının Tara olduğunu dikkat çekmek istiyorum. 0.271 olan paylarını 0.273 seviyesine çıkarttığını görebiliyoruz. Demek ki Enkai'de azar azar, yavaş yavaş, korkutmadan bir alımın söz konusu olduğunu ifade edebiliriz. Bir sonraki şirketimize baktığımızda burada bizim de uzun vadesini beğendiğimiz iyi bir şirket olan Orge'yi görüyoruz. Orge'de de Nevhan Gündüz'ün 07.06.24 tarihinde 17.13 olan paylarını 17.28'e çıkarttığını görebiliyoruz ki bu oldukça güzel bir alımdır diyebiliriz. Bir sonraki şirketimize geçtiğimizde burada Gentaş'ı göreceğiz. Gentaş'ta Mustafa Kahraman'ın alışını yaptığı tarihin 05.06.24 ve akabinde de 06.06.2024 tarihlerinde olduğunu görüyoruz. Aynı Enkai'deki gibi bir durum söz konusu. 0.67 olan paylar 0.67'de kalıyor çünkü burada 2010 lotluk bir alım söz konusu ve oranı değiştirmiyor. Hemen akabindeki gün 30.000 lotluk bir alım daha gerçekleştirerek 0.67 olan paylarını 0.68'e çıkarttığını bizlere gösterebiliyor diyebilirim. Bir sonraki bildirimimize geldiğimizde de burada yine ikili bir alım daha göreceğiz. Burada da Veruso Holding Vertu ilgili şirkette Vertu ile ilgili bir alım gerçekleştiriyor.
%61,35 olan paylarını %61,47'ye çekiyor. Akabinde yine aynı şirketimiz yine Vertu ile ilgili %61,47 olan payları, yani bir önceki alışta %61,47'ye çıkarttığı paylarını burada %61,47'den %61,58 seviyesine çıkartıyor ve yatırımlarına bu şekilde devam ediyor. Bunlar özellikle bizlerin yabancının ve patronların daha fazla bist 100 tarafına mı odaklandığını, yan tahta tarafına mı odaklandığını gösteriyor. Yabancı biraz daha ağırlıklı olarak BIST 100'ün içerisinde kalmaya devam ediyor ama BIST 30'un da doygunluğa ulaştığını bildiği için BIST 30'dan ayrışmış bist 100 tarafına kayıyor gibi bir düşünce sistemi içerisindeyim, bunu söyleyebilirim. Bunun haricinde ifade etmemiz gereken önemli bir durum, bizlerin borsa için hala doğru alım noktalarında, hala topyekün borsaya girmek için doğru noktalarda olmadığımızı, bunu Fed'in faiz indirimiyle, Türkiye'nin faiz indiriminin yansımasıyla aynı korelasyona, yani aynı zaman dilimine denk getirmeye çalışmamızın çok daha sağlıklı olacağını düşünüyoruz. Bu da tahminen özellikle dolar bazlı bir para kazanma istiyorsak Eylül sonlarını, Ekim başlarını bizlere sunabileceğini tekrar ifade ederek videomuzu sonlandırıyoruz. Özellikle bu tip videolarda abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak ve katıl tarafına kayıt olarak destek olabilirsiniz. Bunlar çok çok önemli olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.